As the storm carries on up high, and the clouds roll.
Oyun herkese akşam benim bugün minecraft Hunger Games'in 11. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Par 72 bölümünde, Par 72 map'inde oynuyoruz. <clears throat> Bugün arkadaşlar bir konu var. Yani bir konu derken ufak bir şey söylemek istediğim, onu söyleyeceğim. Hatta şimdi söylüyorum. Yani ben 1.7.10'la giremediğim için yani F3A yapamıyorum. 1.7.10'a girince şey oluyor, yani çalışmıyor 1.7.10. Crash veriyor. Ondan dolayı giremiyorum. Şu adamda bir şey vardı demiştim. İşte giremiyorum. Hop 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 hop. Ondan dolayı 1.7.10 diyor. 1.7.10'a giremediğim için F3A yapamıyorum arkadaşlar. Ama Optifine var sadece. Şimdi şu adamı kesmemiz lazım. Bu gavat en aşağı indi %90. Bu gavat, şunları hepsini alalım da birleştiririz. Ananı satayım, mal lan bu. Şimdi aşağıdan diamond falan çıkartır bu mal kesin. Sonra kesip alırız. Yuh yuh yuh. Acayip item çıktı. Al sana item. Şimdi boşaltmaya vaktim yok. Şunu kestikten sonra. Neyse adam geliyor. Şunları hemen giyelim de. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Bu adamın kaçışı yok zaten. Bu adam burada bir yerde ya tıkanacak ya da karşıma çıkacak. Ya o beni kesecek ya ben onu keseceğim. Yok, bu adam mal. Çok güzel. Şunları alalım da birleştiririz. Şunu al, şunu al. Ananı satarım senin, ananı satarım senin. Ne oluyor dedim lan. Oh oh oh. Az dur şimdi. Şurayı yakalım. Şimdi şunları at. Abi, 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 abi. Neyse. Kesin şunu at. Şunu al, şunu, şunu. Tamam. İnşallah bunda ok vardır ya. Hayır. Evet ok pardon. Şunları atalım hep.
Mal mal itemler varmış. Bu adam demek ki bana pusu kurdu orada gavat. 2 şöyle şöyle. Diamond kılıç yapamıyoruz. Iron kılıç yapabiliyoruz. Bize geldi bize. Şu kesin şu aralardan birindeydi. Bir de şuraya attım. Oraya malzeme atmış mıydım? Atmış. Gel gel gel. Gel bebeğim gel. Ha burada bir yerde adam var. Aha şurada. Gel bebeğim gel gel gel. Gel bebeğim gel gel. Gel lan buraya. Oğlum gelsene lan. Kaçma, öldürmeyeceğim. Gel lan. Mal mal. Mal mal. Bir kere daha vursam ölecek abi. Hadi gel. Oğlum bak beni ortaya götürme. Seni var ya pataklarım çocuk. Şurada adam var. Gel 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 gel. Mal lan bu. Gel buraya bakayım. Yeni. Gel lan buraya. Ulan seni var ya. Gel gel ananı bacını bacını bacını. Bir kere daha vuracağım abi. Bir kere bir kere. Bak bir kere vuracağım ya. Bir kere ya. Bana ne ya. Oğlum sen ne kadar ibne bir şeysin. Gelsene buraya. Seni kesmeden hiçbir yere gitmem. Neyse şunu alalım. Gariban kaçsın birazcık. Ananı. Kaç adam var şimdi? Şurada iron şeyli var şeyli. Şimdi oltamız var, tamam, şunu at. Şöyle. Ah o pezevenk orada. Oğlum seni öldürmeden. Şurada iron vardı, iron. Onu kesin büyük ihtimalle diamond var onda, diamond, diamond. Tam nereye gitti bu kavat? Bir en iyisi ortaya gidip iron kılıç yapmak.
Kaç adam kestik? 2 mi? 1 mi? Öyle bir şey. Kimse yok. Dal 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 ortaya, dal ortaya dal. Adam kovalarsa diye canımız düzenlensin. Şöyle. Iron'lar nerede? Stickler nerede? Hop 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 hop, tamam. Adam yok. Bakın hatta göstereyim şu çayı. Yani gözükmüyor. 1.8.8 olduğum için böyle oluyor. Biri gitti, 9 kişi aldık. Al işte trollendik. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. İso var yanımda. İso. Videodaydım.
Musun lan?
Ha, videodaydım. Trollendim. Kanka ilk denememde de video çıktı da kötü oldu. Şimdi bir tane daha çekiyorum. Yine video çıkıyor herhalde. 7 kişi var.
Tamam, ben o zaman videodan sonra ararsın beni.
Tamam, kapat istersen. Şimdi. Abi bunlar niye ortaya gelmiyor ya? Benden mi korkuyor? Benim hiçbir şeyim yok ki. Bir dakika, şu rotama tekrar gideceğim ben. Şurada rotam vardı. Hadi gidelim. Alınmıştır %100 de. Bakmak istiyorum şu sağlara. Galatlar beni bekliyorlar. İkili team kesip hayvanlar. Ben buradan çıkayım. Al işte bir troll daha. Telefon kafa yeni. Almışlar. Dur. Şuraya gidelim. Şunu fazla kişi bilmiyor. Ben de bilmiyordum. Gökdeniz gösterdi ona. Şurada. Bunu alalım. Dursun öyle yedek. Tamam. Şöyle. Şöyle gidelim abi. Burada kapısı yok. Ne oranı şurada vardı. Burada benim %100 almışlardır. Sulanmışlar buralara. Şurayı almışlar mı? Almışlar. Arkadaşlar şurada crafting table var. Şurada. Heh, gördüğünüz gibi. Ben şunu şuraya bırakayım. Abi de su altında vardı. <clears throat> Gidelim gidelim gidelim.
Baba baba baba. Oltayı bitirme yöntemi. Ah sonunda çıktı çıktı. Ya şöyle dur. Emllah. Aha, adam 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 adam. Gel adam adam. Oo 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 süper süper. Bunlar kapışırken ben de şuna önlerini kessem. Kim lan bunlar? Lan geri zekalı mal. Görmedi beni. Ananı avradını. Ananı satarım senin, ananı satarım çocuk. Senin ben bacını bacını bacını. Golden Apple'ım var. Şuraya gelecek peşime. Abi ikili timmiş ya. Yalandan yapıyorlar. Neye getirdiler bunu? Ananı avradını geliyorlar kaç kaç. Benim ikili tim kesme şansım gibi bir şeyim yok. O yüzden tek çare kaçmak. Nerede mallar? Kurtulduk galiba. Ya lütfen dit maça kalmak istiyorum. Diamond kılıçla kesseydim var ya. Fıstık gibi olurdu, fıstık. Fıstık gibi olurdu, fıstık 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 fıstık. Da adam nerede? Adamlar. Ha ortada var. Aha gördüler beni, geldi. Bas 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 bas. Ananı satayım geliyorlar. Hu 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 hu. Aa geliyorlar geliyorlar geliyorlar, kaç kaç. Hop. Arkamdalar biliyorum, gelin abi. Abi Allah rızası için biri ortaya gelsin, onlarla kapışın ya. Hadi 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 hadi. Tabii Allah'ın kulu yok mu? Kurtarın beni buradan. Lütfen abi. Sıçacaklar ağzıma. Ananı.
Geliyorlar mı? Geliyorlar, şu yemeği yemem lazım hadi. Abi burada adamlar var. Adamın yanına gitmem lazım. Senin ağzına sıçtım böyle. Ağzına sıçtım. Anana sıçtım. Anana sıçtım. Yes be. Ananı hatim oldular. Ananı avradını. Oh oh abi abi abi. Dal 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 dal. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan, gel lan, gel lan. Seni de ben keseceğim, gel. Abi süper. Diamond'ım yok. Aa, diamond kılıcım da yok. Diamond, diamond kılıç, diamond kılıç, diamond kılıç. Hop şöyle alalım. Hop gel. Abi gel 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 gel. Kesin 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 kesin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol abi. Hadi abi lütfen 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 lütfen. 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 Oha oha. GG. Abi. İtemler içinde boğuluyorum. Oh be. Sonunda bir deathmatch kazandım. Hatta deathmatch'a bile kalmadan kestik. Hop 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 hop. Yes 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 yes. Hadi gelin lan. Hadi lan. Sonunda abi ya. Oha, gördünüz mü? Tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.